Yani on yıl içerisinde Ak Parti hükümeti Türkiye'ye birçok şey kattı. Ona inanıyorum ben, yani kattığına inanıyorum. Ve bu on yıldan sonra ani bir değişiklik mi oldu? Ne oldu da bu kadar eleştiriliyor Ak Parti hükümeti? Veya ne düşünüyorsunuz siz on yıl sonra ne oldu da Ak Parti hükümetinin yönü değişti?
Alkışlayanlar bile bugün niye eleştiriyor diyorsun.
Yani aynı ve sürekli giderek de yükselten, oyunu yükselten bir iktidardan bahsediyoruz. Yaklaşık dört beş seçim oldu. Kaç tane olduğunu hatırlamıyorum ama yani dört beş seçim oldu ve sürekli oyunu yükselten bir iktidardan bahsediyoruz. Yani hem bu kadar eleştirmemize rağmen hem bu kadar muhalif olmamıza rağmen nasıl oluyor da sürekli giderek oyunu yükseltiyor? Yani ne düşünüyorsunuz siz bu konuda?
Şimdi çok haklısın. Bir kere eğer sandık sonucu itibariyle bakarsak e, A K P gerçekten tarihe damgasını vuracak kadar başarılı. E, değil mi? Yani sanırım Menderes, Demirel kadar oy aldı ama üst üste kazanma performansı açısından bakarsak olağanüstü bir skor var. Buna tabii biraz e, öncesinden başlayarak bakmak lazım. Mesela iki bin bir ekonomik krizi. Şimdi dünyaya Türkiye on iki Eylül'den sonra entegre oldu. Dolayısıyla bugün olduğu gibi e, dünyada bir kriz varsa, ekonomik kriz, Türkiye'de de olur. E, Türkiye dünyadan bağımsız bir krize maruz kalamaz.
Ama şu anda da, şu anda da dünyada bir kriz var.
İzin verir misin? iki bin bir senesinde Türkiye'de dünyadan bağımsız bir ekonomik kriz yaşandı. Bütün bankacılık sistemi alt üst oldu. İnanılmaz iflaslar, inanılmaz faizler, hepimizin hayatını etkileyen işsizliklerle beraber ve o dönemi hatırlarsan e, yaşın yetiyor, yani henüz üniversite değildin ama e, yürüyemeyen bir başbakan vardı. E, yolsuzluk iddialarıyla çok yıpranmış bir iktidar ortağı vardı. Bu atmosferde A K P iktidara taşındı. Ondan sonraki seçim dönemine yaklaşırken e, A K P'li olduğunu bildiğimiz, gizlemeyen kamuoyu araştırma şirketlerinin sahipleri bile e, A K P'nin yaklaşık yüzde otuzlarda seyrettiğini
Söylüyordu.
söylüyordu. Bize açıklamıyorlardı siz duymayın diye. Ama bize seçimden sonra açıkladılar. Zart diye bir muhtıra yayınlandı. yirmi yedi Nisan muhtırası. Öyle değil mi? O muhtıra bana göre iki bin bir krizi gibi Türkiye'ye özgü bir müdahaleydi. Ve o müdahaleyle A K P yüzde otuz civarında olduğu söylenen ve bizim de toplumda öyle okuduğumuz bir oran, etki tepki vesilesiyle oyları sıçrattı. Ve iki bin yedi barajı da o şekilde geçildi. iki bin on bir seçimine gelirken herhalde bir tek senin kasetin çıkmadı. Türkiye'de iktidar alternatifi olabilecek iki tane parti vardı veya iktidar ortaklığı konusu yapabilecek iki tane parti vardı. İkisi de kasetlerle, gizli telefon kayıtlarıyla, şantaj haberleriyle imha edildi. Ve meydan yine A K P'ye kaldı. Dolayısıyla bana göre oylarını az bile arttırıyorlar ha. Yani bundan sonraki seçimde de e, ben benzer bir operasyon bekliyorum bir vatandaş olarak. Çünkü Türk siyasetine, Türk demokrasisine sürekli birileri müdahale ediyor. Ve biz bu müdahaleyi eski alışkanlıklarımız itibariyle sadece askerden bekliyoruz. Asker darbe yapar, iktidara müdahale eder mantığı var. Ama görüyoruz ki farklı yöntemlerle siyasete birileri müdahale ediyor. Ve bak gün gördük işte başbakan diyor ki beni dinliyorlar diyor. E baba bu işler böyle yani. Dolayısıyla ben e, A K P'nin seçim sonuçlarında çok yüksek oy aldığı ve bu başarı silsilesini aslında bir e, önemli ölçüde e, faili meçhul müdahalelere e, bağlıyorum.
Alternatifin olmaması da etkili olabilir mi? Yani şu anda biliyoruz AK Parti'ye alternatif bir partinin olmaması.
Şimdi şimdi ben senin elindeki mikrofonu alırsam sen de soru soramamış olursun. Dolayısıyla ana muhalefet partisi liderini şantaj kaşesiyle meydandan çıkarırsan, öbür muhalefet partisinin beyin takımını şantaj kasetleriyle toplumun gözünde karalarsan, e, muhalefet olmamış olur tabii.
Peki arkadaşlar, siyasete Türkiye'de dışarıdan müdahale edildiğine inananlar elini kaldırabilir mi?
Evet, buyurun.
Öncelikle merhaba, ismim Eylül, hazırlık sınıfı öğrencisiyim. Ee, size bir sorum olacak. <clears throat> Türkiye'nin şu an bulunduğu durum hiç iyi değil. Bunu hepimiz biliyoruz ama görmezden geliyoruz birazcık da.
Öyle mi arkadaşlar?
Ee,
Yani çok iyi diyenler de var, hiç iyi değil diyenler de var. Ortası yok.
Yani karamsar olmamak lazım.
Peki Özyeğin Üniversitesi nasıl düşünüyor? Türkiye'de şu anda işler yolunda gidiyor diyenler elini kaldırır mı? E siz cezayı hak ettiniz yani. Bak. Tamam, diğerini sormuyorum. Tamam.
ve toplumun kendini ifade edebileceği e, birkaç e, ifade şekli var. Bunlardan bir tanesi medya, gazete ve televizyon yayını. Bir de e, gelecek sizlerin eseriniz olacak, e, Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi biz gençlik. Ve e, hiçbir şekilde biz kendimizi ifade edemiyoruz, susturuluyoruz çünkü. E, ama şu an burada konuşabiliyoruz.
E niye işte konuşuyorsun, canlı yayındasın, konuşuyorsun. Yani bu kadar da Türkiye çok farklı.
Ve bu kadar